Anne babanız ve diğer miras bırakanlar vefat ettiğinde miras hakkınızı nasıl korursunuz? Herkesçe bilindiği üzere aksine bir sözleşme yapılmamışsa eşler 1 Ocak 2002 tarihinden itibaren birlikte edinilen mallara ortaktır. Diyelim anne babanız 2002 yılında evlendi ve evlendikten sonra kazanılan paralarla ev, arsa, araba satın aldılar ve bütün mallar babanızın üzerine kayıtlı. Evlilik devam ederken anneniz vefat etti. Babanızın üzerine kayıtlı olan malların evlilikte edinildiği, annenizin de bu mallarda hakkı olduğu, dolayısıyla annenizin mirasçısı olarak sizin de hakkınız olduğu gerekçesiyle babanıza dava açmanız mümkün. Genellikle öz anne baba söz konusu olduğunda hem annenin hem de babanın mirasçısı olunduğundan mallar kimde olursa olsun kendine miras kalacağı düşünüldüğünden bu yola başvurulmamaktadır. Ancak ikinci evlilik, üvey anne, baba gibi haller söz konusu olduğunda bu yola başvurulmak istenebilmektedir. Yalnızca anne baba değil, bütün miras bırakanlar açısından bu yola başvurulması mümkündür. Fakat dava açılmadığı sürece bu hakkınızı almanız mümkün değildir. Unutmayın, haklarınızı bilmek sizi özgürleştirir.